Barcelona'daki son yüzyılın başlangıcına dayanan eski bir yapı olan La Fábrica de Sol binası, son zamanlarda enerji verimliliği açısından parlayan bir örnek haline dönüştürüldü. Bina, dikey jeotermal enerjiyi kışın ısıtmak için kullanıyor ve yaz aylarında da soğutuyor. Mühendis Anyol Esquera bina hakkında şöyle konuştu.
İnsanlar evin ısınması için genellikle yer altında sıcak bir şeyler bulmamız gerektiğini söylüyorlar. Ancak bu artık doğru değil. Çünkü ayaklarınızın altındaki yanardağ ya da magmaya ihtiyacınız yok. Bu başka bir sistem. Sadece 100 metre derinliğe inmesi gereken yeterince derin bir sistem. Ayrıca daha ucuzdur ve klimalar için kullanılanlar gibi bir ısı pompasıyla bu termal kütleyi yerin altında kullanabilirsiniz. Termal üretimi daha verimli hale getirmek için yeraltı sıcaklıklarında daima sabit sıcaklık vardır.
Yüzeyin altında gömülü 7 büyük derin boru yardımıyla bu güçlü pompa hemen hemen tüm işleri yapar. Pompa borulara soğuk su enjekte eder. Ters ısı için 100 metre aşağıda sabit sıcaklığa kadar soğutulur ve ısıtılır ve oradan da yerden ısıtma ve soğutma için kullanılan sistem gibi bir sisteme yönlendirilir. La Fábrica de Sol için pompa tasarlayan ve üreten fabrika Doğu Fransa'da bulunuyor. Bu fabrika bir Avrupa araştırma programının yardımıyla yatırım yapılan elektriğin her kilovatı için 5 kilowatt kadar ısı merkezi enerjisi üretebilen yüksek verimli üniteler geliştirdi. Projenin geliştiricisinin umudu, projenin gelecekte jeotermal sistemlerin maliyetini azaltmaya yardımcı olması yönünde.
Jeotermal enerjinin zayıf bir noktaya sahip olduğu doğrudur. Bu sistemde henüz test aşamasında. Çünkü makinenin arkasına geçip geri delmek zorundasınız ve şimdilik bu çok zor. Bugün bu fikir sondaj maliyetlerini düşürmek için su akışını azaltmaktadır. Ancak jeotermal üretim birimlerinin artmasıyla maliyetlerin gelecekte kaçınılmaz olarak azalacağı da çok açıktır.
Güneş panellerinin binanın aydınlatılmasına yardımcı olduğu La Fábrica de Sol'e geri dönüyoruz. Isı pompası, güç sağlamak için gereken enerjinin yalnızca 1/3'ünü sağlar. Diğer 2/3'ü bir biyokütle kazanı ve güneş dizileri tarafından sağlanmaktadır. Burada kullanılan pek çok alternatif enerji sistemi gösteri sergisinde açıklanmaktadır.
La Fabrica de Sol'ün amacı eğitim vermek, farkındalık yaratmak ve bir şeyleri kanıtlamaktır. Bunu inanarak söylüyoruz. Çünkü güneş enerjimiz var, biyokütle enerjimiz var ve jeotermal enerjimiz var. Gerçek hayatta nasıl gerçekleştiğini sergilediğinizde bu sistem daha verimli olur. Çünkü insanlar size inanmaya meyillidirler.
Dikey jeotermal enerjiyi ve diğer sürdürülebilir enerji kaynaklarını teşvik etme misyonu Barcelona'da bitmiyor. Avrupa Birliği, Fransa, İtalya, Yunanistan ve Romanya'da da 8 benzer projeye maddi kaynak sağlıyor.